Geldim. Burada mısın?
Hı hı. <laughs> Allah'ım, annem WhatsApp'tan paylaşmış. Of.
Ee,
Cringe. Oğlumun koronavirüs röportajı diye. Allah'ım yarabbim.
ben nereden görüp sanıyorum?
Allah'ım. Ben sana atmadım mı direkt?
Yok ya, sen sen bana attıktan önce gördüm ben onu.
Hmm, ben sana ayrıyetten şeyden de atmış olmam lazım.
Nerede?
Yo, WhatsApp'tan atmamışım ben sana.
Atmadın bana.
Ulan ablam da paylaşmış. Üf.
Ailemizin gururu. <laughs>
Ayı gibi şeyi yapıyorsunuz ya. Allah'ım ya. Vallahi şu an var ya kendimi iğrenç hissediyorum. Bu arada V F Sonic'i almaya karar verdim.
Hmm.
İleride ama bir dört K'da alacağım. Belki bir iki seneye.
V F Sonic
Yani çift monitör kullanırım.
hangisiydi? Şeyli olan mı?
V F Sonic bin iki yüz T L olan, G-Sync, FreeSync olan.
Ha, Asus'tan niye vazgeçtin?
Ya Asus'tan bir curved ekran değil, curved alayım dedim.
Hı hı.
İkincisi Asus'ta G-Sync yok.
Evet.
Sadece FreeSync var.
Doğru.
Ee, bir neden daha vardı, dur. Ha, I P S panel olduğu için e, gaming, gaming serilerinde daha çok T N panel tercih ediliyormuş. Onu sen de demiştin galiba. Hatırlamıyorum tam.
Evet.
Ee, yani I P S panelde şey F P S düşüyormuş galiba. O yüzden oyuncular genelde T N panel tercih ediyormuş. Böyle şey oyuncular bile öyle tercih ediyormuş. Hani iyi oyuncular. C S G O'dakiler falan.
Anladım.
Öyle işte.
Ya oyunda bir yavaşlık var ya.
Oy, kazığa soktu lan beni.
Ne diyorsun bu iş Aykut abi? Oyunda sanki bir yavaşlık var ya. Yani hareketlerin bir milisaniye falan sonra geliyor ya.
Vallahi bilemedim. Biraz daha oynayayım.
H D D'den ötürü mü acaba, ben onu oyunu oraya aldım ya.
Şu an tam olabilir.
Bunun işi tamam.
Bu da tamam. Ama hakikaten zorlanıyorum ya. Hiç ben gibi oynayamıyorum yani.
Vallahi bilemedim. Da kanatlar bu arada çok şeffafmış ya.
Hmm.
Hayalet kanat gibi. O yüzden biraz disappointment yani.
Tamam bu. Ses, ses efekti de var ha, fark ettin mi?
Yok.
Fark et şey böyle.
Canı az.
Falan bir şey çalıyor böyle azıcık.
Ka- kanadın mı?
Hmm. Üzerine koşayım diye bekliyor.
Az evvel az evvel Zanhua'ya ne yaptım biliyor musun?
Bak dinle. Hmm.
Zonuna flip attım.
Zonuna.
Aynen.
Helal olsun be.
Eyüp.
Aa. Bu arkadaş tamam.
Victory!
<laughs> Çok güzel çıkıyor kanatları ya.
Hmm. <laughs> O waifu değil değil mi?
Zayıf.
Ulan waifu bazen şey gibi görünüyor. Erkek gibi görünüyor.
Boyu, boyu kısa ya. Tek farkı o. Biraz daha kalıpsız. Ve boyu kısa.
Kolu bayağı zayıf.
Hmm. Baksana kılıç kadar boyu var.
<laughs> bir elli Türk kızı gibi ama. <laughs>
<laughs>
Ulan Sırbistan'a gitmiştim ya.
Herhalde oyun... Ha.
Lan karlar bir doksan.
Vallahi.
Ciddi söylüyorum, benden uzundu kızların çoğu Sırbistan'da.
Vay anasını.
Hani orada anladım bunlar hani voleybolda falan iyi ya.
Niye olduğu belli oldu ha.
Yani eşek gibiler yani. Voleybol oynamadığı halde öyle. Genetik olarak.
Bizimkiler de tam tersi anasını satayım.
Sorma ya, bizde uzun kız bulmak böyle denizde inci bulmak gibi bir şey.
Yani evet. Zor.
Gene şaman geldi ya.
Şaman hadi neyse de Lawbringer sıkıntı gibi.
Adı da Noobman.
Eminim öyledir. <laughs>
Pezevengin top light'ı çok hızlı ya.
Hmm. Bu arkadaş tamam.
Bu A F K galiba, bekliyorum ama. Hı, geldi.
Geldi.
Lan.
Yani abi.
Bak ya. Ah, geciktik. <clears throat>
Ay. What the? <laughs>
Oğlum o nasıl bir top light ya?
Evet. üç yüz mü iki yüz doksan mı öyle bir şey yalnız.
Berserker'ın light'ından bile hızlı.
En hızlı top light bununki.
Bu tamam.
Yok tamam. Adamdan bayağı manyak bir şey yaptım ya. Dur şunu kaydedeyim.
Ben de şamana flip attım. Üzerine atlayıp şey yapmaya çalışıyor, ısırmaya.
Aa, o, o iyi, iyi olmuş o.
Orada flip yedi.
O iyi olmuş. Hadi lan oradan. <laughs> Yenildim adama.
Ah! O ne lan?
Bir candan yenildim ya.
Benim de yüzde beş falandı canım.
Ah, <laughs> Adam beni üç saniyede öldürdü.
Oy. Ah!
Life, life değildi o.
Evet. Bu alışkanlığı yenemedim ya.
Demin var ya adam beni üç saniyede yendi ya.
Hmm.
Ne olduğunu anlamadım.
Unblockable Heavy mi attı?
Evet. Duvar yapıştırdı önce. Sonrası zaten Allah kerim yani.
Onun unblockable heavy'si hayvan gibi vuruyor ya.
Canım az.
Onun da canı az baya. Senden daha az. Güzel.
Eyüp. Ne diyorsun adamlara? Smurf değilse almamız lazım.
Yani. Conqueror'dan sadece birazcık çekiniyorum.
Conqueror.
Yani üç tane seçeneği oluyor. Ya beş atıyor, ya delay beş atıyor ya da guard break atıyor.
Hmm. Biraz uzak dur Conqueror'a. Dibinde durma.
Evet. Kitliyor o zaman. Güzel.
Conqueror normal oynuyor ya. Alırsın onu artık.
Gladiator bayağı kötü gibi geldi bana.
Bakalım. Hastayım şu kanatlara ya. Üf.
Bir de kadınlarda çok güzel duruyor ya. Tam melek gibi.
Hmm. Angel of Death. <laughs> Are you serious bro?
Ha.
<laughs> Adam bıraktı la oynamayı.
O alt taraf öncesi yiyince.
<laughs> Hem de <laughs> beşe yedi biliyor musun?
Valla.
<laughs> Ulan bak ben bu flip'i eskiden oynadığımda hiç yapamazdım. Nedense şimdi çok rahat yapıyorum.
Yani bilemedim. Vallahi.
No! Ha iyi, canı bitmiş.
Erken başladı. Oh yes.
İşte bu. İşte bu.